Evet, Gürcistan'dan telefon alanlar kuyruğu. Birazdan detaylı uzunluğunu göstereceğiz.
3,5 saattir bekliyorum.
Burada tuhaf bir sıra sıkıntısı var. Birazdan onu göstereceğim. İlk baş geliyorsunuz. Bir damga kuyruğu diye bir şey var. Değil mi?
Aynen, evet.
Damga kuyruğu diye bir şeye giriyorsunuz. Oradan çıkıyorsunuz. Ödemeyi alma kuyruğu da ayrı bir kuyruk var.
Rezillik.
Ama baksanıza şu an sonu görünmüyor. Biz 2,5 saat oldu herhalde yakın.
Fazla
2, 2, 2,5, 3 saat civarı. Saat bakmadım saat şu an kaç bile. Ama uçak saatinizi gün içerisinde uçak akşamsa sabah 10'da hatta 9'da buraya gelsinler değil mi?
Aynen.
Yani saat 9'dan aşağı gelirlerse sıkıntı.
Çok daha erken gelsin.
Çünkü 3 saat buradan sonra çıkacaksın. Oradan Rize, Trabzon'a gitme işi. Bayağı sıkıştırır.
Ve damgacı sürekli gidip geliyor.
Ha bir de damgacı diye bir olay. Ya burada şöyle bir mantık var bizim anladığımız kadarıyla. Pek vermek istemedikleri için herhalde. Biraz çok böyle uğraştıran bir sır kuyruğu var. Damgacı diye bir bayan var galiba. Geliyor bir saat çalışıyor sonra 2 saat yok oluyor.
Ondan sonra 3 saat, 2 saat, 3 saat ortadan kayboluyor.
<laughs> Bakın şuradaki şu duvardaki sıra ayrıca damga kuyruğuna gidiyor. Böyle o da giden bir sıra oldu. Yani mecbur bekleyeceğiz. Bu kadar geldik. <laughs> Ama en az 3 saatinizi ayırın. Hatta dün, bugün pazardı, dün cumartesi demelerine göre 6-7 saat sürmüş. Yani sakın bence sabah erken gelmeniz lazım. Akşama bırakmayın. Evet, görüşmek üzere.